Sezonun geri kalan kısmında maçları simüle edip maçlardan önce bir tahminde bulunmaya çalışacağız. Sizler de skor tahminlerinizi yorumlara yazın gelsin. Ben de sadece sakat ve cezalı oyuncuları kadrodan çıkartıp oyunu oynatacağım iki takıma da. Bakalım bugün hangi Kredi Ümraniye mi Beşiktaş mı kazanacak? Bir de yarın oynadıklarında gerçek maçta nasıl bir skor ortaya çıkacak bunları karşılaştıracağız. Hem de bize göre şampiyon kim olacak bunları belirleyeceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. İlk düdük ve maça ev sahibi Ümraniyespor başlıyor. Abano. Abano'dan Oğuz. Oğuz'dan tekrar Abano'ya kadar gelen top. Orta sahada hazırlık pasları ama Hacı Ahmetoviç kaptı. Abubakar bıraktı araya. Hacı Ahmetoviç bir şut ve gol. İkinci dakikada Beşiktaş öne geçiyor. Hangi Kredi Ümraniyespor'a karşı? Abubakar'ın ara pası. Hacı Ahmetoviç kendi yaptığı baskıda kaptıkları topta son buluşan isim ve golü atıyor. Amir Hacı Ahmetoviç içeri geldi. Sağ ayağıyla köşeye temiz bir vuruş. bir sıfır önde Beşiktaş. Tekrar başlıyorlar maça. Ümraniye çok erken gol yedi. Bakalım tepki gösterebilecek mi? Hacı Ahmetoviç yine müdahalesini yaptı. Jesse. Jesse topa bastı, bekledi. Avanyo aradan bıraktı. Umut Nayir. Umut Nayir bıraktı. Sekidika. Kaleci Mert. Etkili bir şut gelmedi Sekidika'dan. Omar Colley savunmada hazırlık pasları Beşiktaş'tan. Gedson Fernandes. Oo, çok sert bir faul. Hakem avantajı gösterdi. Beşiktaş etkili gelmeye çalışıyor. Gezal araya koşan Cenk Tosun var ama görmedi orayı Gezal. Şimdi Masuaku ile paslaştı. Masuaku tekrar Raşit Gezal. Gezal'dan içeri Gedson, Abubakar bu ikili paslaştı. Gedson savunmaya sekiyor. Devam edecek atak. Cenk Tosun bıraktı içeri ama cılız bir top. Şimdi Popov. Popov'dan Geraldo. Geraldo'dan Umut Nayir. Terste koşan Sekidika var ama Onur Bulut oraya daha yakın. Onur. Beşiktaş topu kaptırıyor ama yine kapıyor tekrar. Hacı Ahmetoviç çok iyi savunma yapıyor. Gerçekten bu maçta özellikle orta sahada iyi basıyor. Abubakar. Abubakar'dan sola Cenk Tosun bıraktı aradan Masuaku'ya gelmedi. Geraldo kötü top.
Geraldo da takım arkadaşına kızıyor ve daha önceki pozisyonda yaptığı faulden dolayı da sarı kart görüyor Geraldo. Masuaku oyunu tekrar hareketlendiriyor. Umut'tan müthiş müdahale. Oğuz hızlı çıkabilecekler mi? Sekidika yine araya istedi. Sekidika koştu oraya. İçeride Umut Nayir var. Sekidika'nın pası. Geraldo'nun vuruşu savunmadan sekiyor. Beşiktaş çıkmaya çalışıyor şimdi ama yine kaptırdılar. Abubakar, Hacı Ahmetoviç, Salih. Abubakar, Beşiktaş çok hızlı paslaşıyor bu dakikalarda. İyi çıktılar. Rakibi hazırlıksız yakalayabilirler. Umut, Umut'tan araya Abubakar, Jetson rakibini aldı önüne. Abubakar, Gedson'un vuruşu, kaleci Orkun. Çok etkili geldi Beşiktaş. Ancak kaleciyi geçemiyor Orkun'un müdahalesi. Raşit Gezal birebir de rakibini aldı önüne. Onu geçti. Hacı Ahmetoviç içeri. Cenk Tosun, kaleci Orkun. Yine etkisiz bir şut oldu. Jesse Sekidika. Onur'la birebirler kenarda bıraktı içeri Avenu. Avenu'dan tekrar Sekidika dışarı çıkardı. Kartal. Kartal paslaşmalar. Umut Nayir bir türlü şut şansı bulamadılar. Paslaşmalar devam ediyor. Sekidika. Onur. Onur'dan Avenu. Avenu'dan ara pası ama geçmiyor ve Beşiktaş için kontra şansı. Gezal çok iyi koşu yaptı ama orayı görmediler. Jetson, Cenk Tosun. Masuaku geldi şimdi deste. Masuaku geçti rakibini. Topukla bıraktı. Cenk Tosun. Ebu Bakar. Ebu Bakar. Ebu Bakar. Adaşım Abubakar'ın golü. iki sıfır. Dakika otuz beş. Gol sevincini görüyorsunuz. Bir boksör gibi Abubakar golünü attı. Abubakar kalecinin yapabileceği şey yok. Çok iyi noktaya vurdu. Yakın mesafeden bakın. Abubakar topu tavana vuruyor. Ve tekrar boksu sizlerle beraber rakipten kendini ekarte edip yumruklar saydırıyor Abubakar. Geraldo, Geraldo'dan Umut Nayir. Tekrar Geraldo. Kartal'a verdi, geçmedi top. Umut Nayir. Umut'un pası Sekidika kaptırdı ama tekrar top Umut'ta. Kartal, Kartal'dan Oğuz, Umut Nayir, Kartal, Umut Nayir. Beşiktaş kapandı iyice. Oğuz orada kapabilirlerse etkili çıkabilirler. Hacı Ahmetoviç, Jetson, Cenk Tosun, Abubakar çok iyi çıktı Beşiktaş. Müthiş paslaşmalar. Gezal.
Onur Bulut. Onur içeri bıraktı Salih ama Salih'ten kötü pas geldi. Oraya kadar gerçekten müthiş geldi Beşiktaş. Gulama şimdi kaptırılan top Abubakar. Hazırlıksız yakalandı savunma ve gol. Cenk Tosun. Dakika elli altı. Tosun Paşa golünü atıyor ve gol sevinci. Abubakar ilk onun yanına gelen oyuncu. Ona da asist yaptı zaten. Abubakar burada kaptı, kapılan top. Cenk Tosun bekletmeden sol ayağıyla sert vurmuş. Ne kadar üzerine de gitse kaleciyi çaresiz bırakan bir şut. Paslaşmalar ama kaptırılan top ve şimdi Beşiktaş yine bir kontra. Cenk Tosun ikiye iki Abubakar'ın önüne, açısı kapandı ama top Abubakar'da, ortası Gedson'un vuruşu, kaleci Orkun. Çok tehlikeli geldi Beşiktaş yine. Kaleci Orkun geçit vermedi bu sefer. Ve şimdi Ümraniye çıkmaya çalışırken yine kaptırılan top. Gedson Fernandes. Offside. Offside ama Cezal bu sefer yine golü atamadı. Ümraniye çıkmaya çalışıyor. Avanu. Avanu araya çok iyi bıraktı. Sekidika. Sekidika topla geliyor şutu kaleci Mert'in üstüne. Kötü bir şut yine Jese Sekidika'dan. Geraldo müdahalesini yaptı. Tekrar Beşiktaş kaptı ama hata geldi. Geraldo, Umut Nayir, Umut Nayir Mert'ten müthiş kurtarış. Çok yakın mesafe. Çok yakın mesafe ama Umut Nayir golü atamıyor. Mert topu çıkardı gösterdiği refleksle. En tehlikeli pozisyonuydu diyebiliriz Ümraniye'nin. Şimdi orta geldi. Vuramadılar. Sekidika kaptırdı Cenk Tosun, şimdi kontra yakalayabilirler. Ara topu bıraktı ama savunma çabuk döndü. Ghezzal'dan önce Gulamaç kısa kaldı pası. Popov kaptırdı. Raşit Ghezzal. Dakika yetmiş bir. Dakika yetmiş bir. Savunmada yapılmayacak bir hata bakın. Ghezzal aldı topu, golü atıyor. Umut Nayir'in şutu Mert. Bir an top dışarı çıktı mı çıkmadı mı da kaldım ama tereddütte kalınca o ara pozisyonu buldu Ümraniye ve kaleci Mert yine çok iyi çıkardı. Abubakar, Ghezzal, Abubakar'dan koşu var. Masuaku offside. Beşiktaş'ta Cenk Tosun gollerini de atmıştı bugün. Şimdi onun yerine Hasan Redmond giriyor oyuna. Bir oyuncu değişikliği daha. Maxim ve Rachid Ghezzal yer değiştiriyorlar. Redmond topla ilk buluşması. Verdi Salih'e. Maxim onun da topla ilk buluşması. Redmond'la paslaşmalar. Vincent Aboubakar. Redmond, Maxim oyuna girdiler. Onların işbirliğinde Aboubakar golünü atıyor. Ve Beşiktaş beşliyor. Deplasmanda görüyorsunuz Maxim, Redmond iyi paslar temiz bıraktı. Aboubakar kendini harika boşa çıkardı. Ve golünü de atıyor. Vincent Aboubakar. Kara Redmond koşuyu bırakmadı. Aboubakar Redmond'a vermeye geç kaldı ama Gedson'dan aldığı top. Redmond'ın vuruşu. Kaleci Orkun çok iyi çıkardı. O kadar hızlı çıktılar ki pozisyona yetişemedim gerçekten. Harika bir pozisyon yine. Aboubakar ilk topu bırakabilirdi Redmond'a. Bırakamayınca Gedson'a geldi top. O asistini yaptı ama kaleci kurtardı. Şimdi Maxim. Maxim'in pası. Saiz. Gedson Fernandes. Gedson Fernandes'in şutu altı sıfır. Beşiktaş Ümraniye'yi sahadan siliyor. Müthiş bir galibiyete doğru gidiyor. Dakika henüz seksen beş. Daha fazlası da gelebilir. Ümraniye iyice dağıldı. Gedson önü çok kapalı ama harika vurdu. Müthiş bir maç oldu. Beşiktaş şov yaptı. Müthiş bir galibiyet aldı. altı sıfırlık bir skor çıktı ortaya. Bakalım bunu gerçekte de görebilecek miyiz yarınki maçta? Sizler de skor tahminlerinizi yazın. Bakalım belki de sizler tutturacaksınız. Kim bilecek skoru? Bunu görelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.